HTML'i bir uygulama içerisinde göstermeyi başardık. Peki menüyü nasıl ekleyeceğiz? Hadi gelin şimdi ona bir bakalım. Aslında bu burada Electron.js'te oldukça kolay bir şekilde çözülebiliyor. Hemen onun da ipucunu vereyim. Temel olarak bu işlem aslında neyi ne yaptığımızı direkt bildireyim, söyleyeyim, ondan sonra devam edeyim. Main window'dan sonra gelin şurada bir tane daha bir değişken oluşturalım. Bu değişken, pardon, sabit oluşturalım. Bu sabitimizin adı main menu olsun. Daha sonrasında menü diye bir tane sınıftan yararlanacağız. Fakat bu sınıfı da buraya ne yapmam lazım? Electron'un içerisinden almam, çekip almam lazım. Ardından diyorum ki build from template. Güzel. Template'imden bir menü build et, yani üret diyoruz. Peki template ne? İşte o template'i de biz oluşturacağız. Hemen o template'i oluşturalım. Diyoruz ki const, bir tane daha sabit oluşturalım. Main menu template diyorum. İsimlerin aynı olmasına hani özen gösteriyorum aslında. Daha kolay anlaşılabilir olması adına. Şimdi bizim her bir array'imiz, her bir menümüz, menü elemanımız bir obje olarak bir array içerisinde bize verilir. Daha doğrusu biz bunları bu şekilde tanımlayabiliriz. Yani hiç olmazsa demek istediğim şey, bizim template'imiz bir array olacak. Her bir menü elemanı da bir obje ile belirtilecek. Güzel. O zaman bu minvalde devam edelim. Bunu aşağı indirdim. Bir tane obje açtım buraya. Diyorum ki kardeşim, benim bir tane dosya isimli bir menüm olsun. Peki bu menünün, bakın dosya şurası olabilir, şurası olabilir, fark etmez. Dosya dediğimiz arkadaşın ismi şurası. İşte label üstündeki şu an bulunduğum edit'i veriyor. Undo mesela, redo mesela. Bu arkadaşların her biri label'ı bize veriyor. Mükemmel. Devam edelim. Peki bu arkadaş içerisinde bir alt menü barındıracak mı? Yani şöyle bir şey barındıracak mı? Eğer barındırıyorsa buna sub menü vermeniz gerekiyor. Sub menü dediğim anda bizim template'imiz nasıl array olduğundan aynı şekilde menü başa dönüyor. Doğal olarak bir array daha içerisine alıyor. Ve bu array ile beraber ben tekrardan objelerimi bu şekilde tanıtabiliyorum. Label dedim. Mesela şimdilik örnek yapalım. Mesela yeni to do ekle demiş olalım. Ardından bir tane daha açalım. Label diyelim. Tümünü sil diyelim. Mesela gördüğünüz gibi iki tane içerisine sub menü eklemiş oldum. Mükemmel. Başka da şu an bir şeye ihtiyacım yok. Bir tane daha yapalım hadi. O da güzel olur. Bunun da adı mesela çıkış olsun. Çıkış olsun. Başka da bir şeye gerek var mı? Pardon, label'la metinin arasında yani neydi bu, neydi bu, neydi bu, neydi bu, neydi bu? Property ile value arasında, key ile value arasında iki nokta koymayı unuttum. Aslında görüyorsunuz. Şimdi bunlar böyle kalsın. Bunlara daha değiniyor olacağız. Güzel.
Peki benim bu tasarladığım template'i nerede kullanacağım demiştim. Şurada kullanacağım. Güzel. İşlem bitti mi? Hayır, maalesef işlem bitmedi. Ardından diyorum ki kardeşim menüyü burada bu menüyü set etmen lazım diyoruz. Yani bu menüyü benim genel uygulamamın menüsü olarak işaretliyorum. Peki hangisini? Az önce benim oluşturduğum template'ini oluşturduğum main menü olarak işaretliyorum. İşte bu kadar. Başka da hiçbir şeye gerek yok. Hemen bunun testini yapmak istiyorum size. Şunu kestim, çalıştırdım. Güzel. Şu an çalıştırdı. Hemen kenara gideyim. Şuraya tıkladığım zaman bakın burada elektron diye bir şey var. İçerisine yeni to do ekle, tümünü sil ve çıkış var. Güzel. Aslında sub menü yaptı fakat üstteki arkadaş kaldı. Burada bir problem var. İşte bu problemin temel kaynağı Macintosh. <laughs> Kendi menü sisteminden, işletim sistemindeki menü anlayışından kaynaklı bu bir sıkıntı şekline geliyor. Ama siz eğer bunu şu an Windows bir makinede deniyorsanız burada bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Direkt dosyayı göreceksiniz. Altında da 3 tane arkadaşı göreceksiniz. Bundan kurtulmak için sizin yapacağınız yegane bir işlem var. Hemen onu da göstereyim. Bu array üzerinde bir iki operasyon gerçekleştireceğiz. Peki nedir? İlk olarak biz bu arkadaşın, bu native uygulamamızın bizim nerede çalıştığını öğrenmemiz lazım. Hadi gelin bunu size göstereyim nasıl öğreneceğimizi. Şuraya açtıktan sonra mesela console.log process dememiz yeter. Process.platform. Aslında process'e bir bakalım neler var içerisinde. Bize çünkü bizim birçok bilgiyi verecek bize. Bastığımız zaman hurra bir şeyler bir şeyler geliyor. Tamam kardeş kal. Hiç gerek yok. Process nokta platform diyelim. Platform diyelim. Bir daha çalıştırdığımızda bakın bu sefer neyi verdi bize? Darwin verdi. Bu sizde eğer Windows makine kullanıyorsanız başka bir şey verecek. Eğer Windows makine kullanmıyorsanız, mesela Linux kullanıyorsanız başka bir şey verecek. Eğer Macintosh kullanıyorsanız size Darwin verecek. O zaman ben şöyle bir şey diyebilirim. Eğer bu makine Darwin ise, yani Macintosh ise, o zaman şu arkadaşın hemen önüne, bu ilk eleman olduğu için bu arada dosyayı kaybediyor. Şunları hemen elektronun altına yazıyor. O zaman diyeceğim ki ilkinin önüne, yani bunun hemen önüne bir eleman ekle diyeceğim. İşte bu benim ekleyeceğim şey tamamen. Yani herhangi bir x bir şey ekleyeceğim. Hemen bence onu bir ekleyelim. Peki nasıl ekleyeceğiz? Aslında az önce gördük. Diyorum ki if process nokta neydi? Platform eşittir eşittir Darwin ise.
Darwin ise yapacağın işlem şudur. Main menu, pardon, main menu template nokta unshift diyorum. Yani bunu aslında başına bir şey ekliyorum. Ne ekliyorum? Başına bir tane menü elemanı ekliyorum. Label app.getName diyeyim. Bu bizim application ismimiz. Aslında orayı Electron direkt Macintosh'ta uygulamanın adı olduğu için çat diye orayı ne yapıyor? Kaplıyor. Ve role diye başka bir tane ne geldi buraya? Key geldi. Bu ne işe yarıyor? Aslında ön tanımlı bir şey bu arkadaş. Yani az sonra başka bir yerde de göreceğiz. Ben bilerek buradakileri boş bıraktım. Özellikle çıkış kısmındaki diğer o şeyler, property'leri doldurmadım. Rol bizim aslında ön tanımlı bir şeyimiz. Mesela çıkış yapacaksan ön tanımlı olarak bir rol var. Ya da Developer Tools'u açacaksan bunun için ön tanımlı bir rol var. Mesela to do, sadece üzerine sadece tıklanabilir bir şey yapacaksınız. Onun için ön tanımlı bir rol var. Onun adı da to do. Bu bizim için, bu bize Electron tarafından sağlanmış güzel bir özellik. Devam edelim. Bakalım şimdi ne olacak? Bizim burada beklediğimiz nokta şu. Beklediğimiz nokta dosyayı yukarıda yazsın, altında da şunları getirsin ama bunların hemen solunda da elektronu görelim. Ben şimdi buradan tıkladığım zaman şuraya getireyim mesela. Bakın elektronda hiçbir şey olmuyorken dosya, yeni to do ekle, tümünü sil ve çıkış diye 3 tane alt menüyü burada görebiliyoruz. Yani işlemimizi başarılı bir şekilde yapabildik. Bunun haricinde güzel güzel özellikler de var. Onlardan da bahsetmeden tabii ki de geçmeyeceğim. Hemen onları da şurada anlatayım. Mesela şu çıkış içerisinde bir şey kullanalım. Neydi bu? Label diyorum, pardon. Rolümüzü kullanalım. Rolümüz ön tanımlı bir rol olacak. Bunun da adı quit olabilir mesela. Quit direkt uygulamayı kapatmayı sağlar. Peki nasıl? Hemen görelim. Hemen geldim. Hop, kapattım şunu. Bastım. Açıldı. Ben şuradan getiriyorum tekrardan. Şu arkadaşa geldim. Dosya çıkışa bastığında ki bakın burada direkt bana bir kısa yol atadı. Rolden kaynaklı olarak bu geldi. Otomatik olarak bunu ekledi. Geldim, çıkışa bastığım anda bakın uygulama kapandı. Bakın burası da direkt ne oldu? Kill oldu. Yani öldü. Yani <laughs> çalışabilir halde değil artık. Yani gördüğünüz gibi oldukça kolay bir şekilde bunu ekleyebiliyoruz. İstediğimiz her şeyi rahatlıkla yapabiliyoruz. Başka başka güzel şeyler de var. Hemen onlardan da birazcık bahsetmek istiyorum. Mesela bir kısa yol tuşu atamak istiyorsanız bunun kısa yolu accelerator diye bir şey işte. Yani ne demek bu? Hızlandırıcı bir şey. Hızlandırıcı gibi bir Türkçesi var bu arkadaşın. Hemen burada da aynı şeyi yapalım. Platform diyelim. Şimdi bunu neden bu şekilde yaptım? İlk olarak onu söyleyeyim. Bu bize bir kısa yol tuşu atamamızı sağlayacak. Neden?
Mesela eğer siz burada hibrit bir uygulama geliştiriyorsunuz. Macintosh için, Linux için ve mesela bir de Windows için. O zaman sizin kısa yollarınızı da bunlara göre düzenlemeniz lazım. Çünkü Ctrl ve CMD var mesela. Command tuşu var mesela Macintosh'ta ama Windows'ta yok. O zaman bu ayrımı yapmamız gerekiyor. Mesela Macintosh ve Windows için düşünecek olursak diyebiliriz ki eğer process.platform Darwin ise o zaman bundan çıkmak için Command artı Q tuşunu kullanabilirsin. Ha yok değilse CTRL artı Q tuşunu kullanabilirsin diye burada bu arkadaşa söyleyebilirsin. İşte bu. Bu şu an bize bir şey kazandırmayacak. Gerçi bir deneyelim tabii ki de. Ne demek istediğimi umarım anlatabilmişimdir. Şöyle hala bu burada duruyor ama ben şu an Command Q'ya bastığım anda bakın uygulamayı çat diye kapatmış oldu. Burası da kill olmuş oldu. Yani menü gördüğünüz gibi oldukça kolay bir şekilde oluşturulabiliyor. Dahası da var. Mesela işte separator falan da eklenebiliyor. Düz çizgiler falan da olabiliyor. Bu çok kolay bir şekilde eklenebiliyor. Bunlarla ilgili tüm geri kalan bilgileri dokümantasyonunu kurcalayarak aslında görebilirsiniz. Ben daha fazla menüde nasıl aksiyon alırız falan bunları detaylı bir şekilde anlatmak tabii istemiyorum. Son bir şey daha göstermek istiyorum ama size bunu bitirmeden hemen önce. Mesela bir tane daha şey oluşturalım şuradan. Şuraya gelelim, çıkış değil de şurada bir tane daha oluşturdum. Burada yapacağımız işlemde ne olsun mesela label'ımız dosya değil de bu arada. Bu dosya değil de şurada dosyanın sonuna gidelim. Şu evet. Güzel, bir tane daha obje oluşturuyorum. Yani bir tane daha menü elemanı ekleyeceğim buraya. Buna da diyelim ki hop, evet doğru. Şöyle label'ımız DevTools. Aşağıdan çocuk ağlıyor. Bir an dengemi bozdu, kusura bakmayın. Devam ediyorum. Submenu diyorum. Submenümüz de tabii ki de bir array olmak zorundaydı. Hatırlayın. Hemen bir tane daha açıyoruz. Label'ım mesela open ya da işte ne diyelim buna mesela geliştirici penceresini aç diyelim mesela. Böyle bir şey diyelim. Güzel. Ardından diyorum ki ben buna tıkladığım zaman ne yapacaksın? Bunu hemen söyleyeyim. Click diyorum. Tıklanıldığını sonuçta algılayabileceğim yegane arkadaş bu benim. Click event'im. Hop click metodum. Güzel. Click dedikten sonra bu arkadaş içerisine iki tane argüman alıyor. Birincisi item, ikincisi ise focused window. Peki ne demek bu? Window. Bunun aslında ne işe yaradığını bir sonraki dersin sonunda daha iyi anlayacağız. Focused window'un. Oraya tekrardan değineceğim. Şimdilik burayı burada focused window deyip geçelim.
Toggle, burada Focus Window'u da aslında anlatabilirim de hani diğerinde daha anlamlı olacak. Şimdi bir tane sayfamız var. Ben bir sonraki derste butona bastığımız zaman başka bir sayfa daha açmayı göstereceğim mesela. Ya da butonlar arasında, işte sayfalar arasında ve backend ile frontend arasında bilgi paylaşımını göstereceğim. Butona bastığında bir başka bir sayfada açabiliriz. Bu sayfada mı ben geliştirici Developer Tools'u açacağım yoksa ana sayfada mı açacağım? Hangisinde? İşte onun cevabını veren bana parametremiz, argümanımız Focused Window. Focus Window nokta toggle ne olacak? Dev Tools isimli metodu kullanmam yeterli, fazlası da <laughs> yeterli ve fazla da. Devam edelim bence, daha bitirmedik. Bunun haricinde submenu'ya devam ediyoruz. Ve başka bir tane daha label ekleyelim. Bunun da adı yenile olsun. Yenike. Yenile. Ve tabii ki de bunun içinde ön tanımlı bir ne var? Rol var. Reload olacak. Reload. Başka da bir şey gerek var mı? Bence şu an başka da bir şey gerek yok. Mis gibi oldu. DevTools'u da böylece eklemiş olduk. Ama görmeden emin olmayalım bence. Güzel. Hemen şunu kenara çektim. Şu arkadaşı buraya çektim. Tıkladığımda bakın Developer Tools burada. Geliştirici penceresini aç dedim. Bastığımda ta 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 açtı. Tekrardan bastığımda kapattı. Bastığımda açtı. Hemen şurada yenile dedim. Bakın sayfayı çat diye yenilemiş oldu. Böylece Developer Tools'u da buraya eklemiş olduk. Ha tabii şu da var. Siz diyorsunuz ki ben bu uygulamayı production'a aldığım zaman bu arkadaş burada gözükecekse benim işim iş değil. Yani çok büyük bir problem değil mi? Sonuçta bunu ortadan kaldırmamız gerekiyor. Bu durumda ben eğer bu şekilde bırakırsam her daim bu Developer Tools burada gözüküyor olacak. Bunu benim sistemin production'da olup olmadığını anlayıp otomatik olarak eklettirmem gerekiyor. O zaman bunu da gelin ne yapalım? Parametrik olarak yapalım. Diyelim ki eğer diyelim mesela process.env environment'ımdaki node environment'ım eğer production değilse şayet o zaman main menu template'ine bu arkadaşı push et diyeceğim. Yani ekle diyeceğim. Neyi? Şu objeyi. İşte bu kadar. Tekrardan çalıştıralım bu arkadaşı. Geliyorum kenara. Hop şöyle. Geliyorum kenara. Bakın DevTools burada yer almış oldu. Böylece production'da olmadığımız zamanlarda DevTools'u görüntülemeye sahip olduk. Bu da bence güzel bir özellik diye düşünüyorum. Evet, böylece menüleri anlattığımız dersin de sonuna geldik. Bunların çok dahası da var. Dokümantasyonu incelemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Gerçekten derya deniz diyebilirim. Evet, bir sonraki derste yapacağımız işlem muhtemelen sayfalar arasında ya da backend ile frontend arasında bilgi transferinin nasıl olduğunu göstermek olacak, görmek olacak. O kadar heyecan verici konu ki konuşmama engel oluyor. Hadi gelin vakit kaybetmeden bu heyecan verici konuya bir bakalım.